Evet, şimdi dokuza geçiyoruz.
O videoya bakarsın.
Hop, uç, uç, bakacağım ona sonra. Yapıştır oraya, aynen uç. Heh. Oo, oraya. Oo.
Her yerime kramp giriyor baba.
<laughs> Tek yalnız değilim demek ki. Tabii asıl sana girmesi lazım. Oynayan sensin ama ben izlerken heyecanlanıyorum.
Böyle ben yamuluyorum oynarken.
Aynen, ben de böyle oluyorum. Gençler, içimizdeki süper ayı sevgisi bambaşka bizim. Evet, şöyle hop. Çok güzel. Aynen, tamamdır.
Ucundan kurtarıyorum hepsini ya.
Tamam, yo iyisin ya. Bence şey yapma yani. Gayet doğal, güzel gidiyorsun. Ha, buraya geleceğim.
Oh.
Ha, şu tarafa. Aynen oraya.
Aa.
Hop. Aynen, tamam. dokuz bu oğlum.
Gittikçe zor.
dokuz.
O nerede?
O taraf, o tarafta. Bayağı uzakta.
Oha.
Aynen öyle bir şey. Oo. Yere vurarak.
Bayağı zorlaşıyor.
Evet. Oo, uçuyorsun sen de ama valla. Aynen. Şimdi burada nerede? Vur bakayım. Heh, orada.
Aha orada.
Allah Allah. Oo, fena yapmışlar ya. Burada nerede? Orada.
Orada.
Abo. Oo.
Ah burada yakın iyi.
Aa, iyi bari. Biraz yakınlaştı.
Oh.
Ay.
Çok kötü oldum.
Huu, dokuzuncusuydu bu gençler. Oo.
O on da basit.
Ay. Oo, heh. Oo, nereye tutundu?
O buraya iyi ki tutundu, tutunmasa gidiyordu.
Vallahi var ya, aa, gidiyorduk.